Senin anlattıklarında çingene falı gibi. Kara yüzün fidanı yabani yabani diyelim.
Valeria karım.
Eskiden senin sevgilin değil miydi?
Valeria.
Eskidendi, eskiden.
Valeria.
Ben hala dolaşıyorum hani görsen
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bankadaki son transferlerim yemin ediyorum mezarlık bak. Cevdet Güreşçi, Mayli Bu, Fikret Şen Şimşek, Hasan Kaya, Osman Gök.
Cevdet Güreşçi mi? Zafer amirim. Borcunuzu verin ananızı sikerim Zafer amirim. Borcumu ver. Ben kendimi çok geliştirdim.
Aynen. Ondan sik.
Oh. Yakal mı o? Göremedim.
Neyle gitti o kadar hızlı? Duramaz dümdüz gider amına koyayım. Sağda mıydı ya?
Ben görmedim. Hala da görmedim. Nasıl yani? Oh.
What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck?
Sitene geçiş yapabilir misiniz lütfen?
Evet. Ondan bahsediyorum. İkiye sahip olanlar, yani gerçekten ESO rozetine sahip olanlar, biri zaten araba sürme.
Tamam.
Yani W
Tamamdır.
O zaman
<laughs> ben sürebiliyorum arabayı.
Ama o zaman biri 8 kişi sürebiliyor departmanda.
Direksiyonu sağa sola çevirebiliyorum. Neyi?
Biri 8 kişi aldı bir rozetini.
Tamam. O şeydir. Victoria zor yapmıştır ondan, yoksa hepiniz araba sürmeyi biliyorsunuz.
Ben de alamadım.
Bir tane bıraksan oraya böyle. Kol gibi. <laughs> Ananı sikeyim.
Araba 300-350 görüyor. Benim club'da 180 falan görüyor abi. Sırf yarışmak için gidiyordum.
Kral bizi de bir serinleteydin be.
Oğlum ben seyredim vallahi. Ya senin yapacağın işi... Gel lan buraya.
Oğlum çok kötü. Polis. Amına koyayım polis.
Git amına koyayım ya.
Aç aç Varex'i aç. Aç Varex'i gidelim. Çatara patara.
Ondan sonra 30'da nasıl duramadınız hocam ya?
211 10 24. 1095.
B klasa görüşüm var şu an araç olarak.
İşte öyle her şeyi denememek <laughs> lazımmış her yerde.
Aşkım.
Yok bir şey yok, bir şey yok.
Benim ama
Çok ciddi yere benziyor. Çok
salak. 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 Salak.
Oğlum ben seninle ne Ananı.
Gökçe şey
Evet, düşünün bakalım.
Şimdi şöyle bir saniye, tablette bir şeye bakmam gerekiyor. Hayır yok, ona değil. Hayır, bir bildirim mail geldi, ona bakacağım.
Tabii.
Gökçe şey ya bu arada. Gökçe de benimle aynı yaşta, 97'li.
Peki hangi ay, hangi gün? Ezberden söyleyin lütfen.
Birinci ayın 5'i 3'ü. Birinci ayın 7'si pardon.
Üçüncü seferde.
Olsun oğlum.
Abi ihbar geldi değil mi? Ona bak.
Tabii mail geldi mi? İhbar maili geliyor arada, ona bakmak durumundayız biliyorsun. Ah.
Ya
oğlum sen bizi de öldüreceksin ha.
İyiyiz iyiyiz.
Ah.
Ya.
Ah iyiyiz amına koyayım aynen. Aynen iyiyiz.
Ya anasını sikeyim.
Senin anlattıklarında çingene falı gibi. Kara yüzün bir tane yabanidir yabani diyelim.